Ulan bu sinek bu canına mı susadı lan bu? Koçovalı Faruk'a bulaştın, başına belayı aldın lan. Ölümcül vuruş geliyor. Allah. Eyvahlar olsun. Mahalle baskını zamanı. Oo kardeşim kar yağmış ya.
Faruk abi. Evet Faruk abi boğuldu arkadaşlar. Faruk abi.
Oh.
Ha tamam.
Kardeşim gir gir gir. Kardeşim gir, boş ver gir. Soğukmuş ya. Beynim dondu kardeşim. Lan kardeşim işimiz gücümüz var, mevzuya yetişmem lazım ya.
Rümeysa önünü ilikleyelim, hava soğuk, üşüme.
Kaç şuradan, kaç şuradan lan.
Faruk bir dur.
Mevzuya gideceğim, mevzuya. Hadi bakalım.
Aa, dur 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 Faruk ne yaptın Faruk?
Sal beni, beni bir sal.
Dur dur.
Beni bir sal, mevzu beklemez. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün işe başladım Mithat'ın yanında. İlk mesaimde kendisini patlatacağım torpille inşallah. Selamünaleyküm Mithat.
Ha?
Ha, duymuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın şimdi.
Oo, maşallah.
Ne oluyor lan? Lan patlıyorum.
Maş tavan alçak abi, dikkat et ha.
Harbi mi diyorsun lan?
Allah. Abi ne yapıyorsun?
Harbiden alçakmış Mithat ya.
Abi dedim sana.
Alçak tavan. Şerefsiz tavan.
Abi tamam abi tamam.
Tamam sakinim tamam.
Full konsantre olmam lazım. Denge ve...
Of birader yıkıldı.
Faruk abi ne yapıyorsun ya?
Zet misin sen aslanım ha? Ninja mısın sen?
Ya abi ya.
Giden de adam çakılayım, gel boş ver.
Faruk abi ne yapıyorsun?
Çalışıyorum aslanım. Rocky Balboa'nın dublörü olacağım da. <laughs> Gerçi o benim dublörüm olmalı da. Oh.
Abi iyi misin?
Bilerek düştüm aslanım. Sahne var böyle de en iyi düşeni alacaklar seçmelerde.
Aa, sen bayağı inandırıcısın abi ya.
Eyvallah eyvallah.
Kırmızı boya kutusu nerede Faruk Bey, verir misiniz bir?
Güzel sağlam yapıyorlar. Bak şuraya bak bak bak.
Şu karışımın bak Faruk Bey sizi kim aldı ya işe?
Kendim geldim dolmuşla. Kimse almadı evden beni.
Ha.
Buranın servisi mi var? Evet bugün Mithat'ın doğum günü.
Sağ olun sağ olun.
Üfle bakalım Mithat. Ay ay ay.
Allah.
Evet. Tsunami mi yapıyorsun Mithat?
Aa, abi anlamadım ya.
Pasta da boşa kaçtı. Tez zamanda helak olursun inşallah ya. Yazıklar olsun ya.
Abi tamam da bilemedim ya.
Doğal bir afetsin hayvan. Mithat haberim yokmuş gibi çek aslanım. Gerizekalıymışım ben, böyle bakıyormuşum tamam mı?
Tamam abi çekiyorum.
Allah. Mithat düşüyormuşum gibi.
Aha abi Faruk abi.
Mithat boğuluyormuşum gibi çek. Çek çek.
Tamam abi.
Yalnız harbiden boğuluyorum lan. Arkadaşlar 3'e kadar sayıyorum. 3 deyince bırakacağız. 3.
Aha.
Oo. Evet. Eyüp uçtu arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Abi adam gitti ya.
Testi geçemedi. Dağılalım arkadaşlar, evet.
Şuraya bak.
Dağılalım. Rümeysa sıkı tutun aslanım, uçma. Hasata gidiyoruz hasata. Bak. Römorku koparttın. Yelloz karı.
Mithat, bu çiviyi buraya tor mu çaktı lan?
Vallahi abi.
Sanki çiviye evi çakmışlar. Yerçekimine karşı koyuyorum bak.
Oha. Faruk abi iyi misin?
Oh, çıkardım Mithat.
Evet abi.
Dünyanın çivisi çıktı Mithat ya. <laughs> Espri görüyor musun? Mithat bak, sen biraz geri zekalısın. Sakın kayıp düşme ha. <clears throat> Allah belanızı.
Lan Faruk abi. Faruk abi iyi misin?
Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? <laughs> Allah Allah ya, salaklar ya.
Abi ona öyle vurmasam mı ya?
Hiçbir şey olmaz Mithat.
Ah, abi.
Mithat, bölgeyi tahliye ediyoruz. Geçen de aynısını yaptın ya. Boru hattına sızdık Mithat, sıkıntı yok. Lütfen sağa dön kardeşim.
Bu nasıl bir navigasyon lan?
Ey, sağa dön kardeşim.
Lan sağda yol yok lan.
Sesini yükseltme, canını yakarım, dön sağa.
Allah Allah, bu ne böyle ya?
Dön dön. 500 metre sonra lütfen şarampole yuvarlan.
Faruk abi. Faruk abi nerede ya? O ne lan öyle? Abi. Allah Allah. Ne yapıyorsun abi?
İntihar ediyorum aslanım.
E abi boruyla nefes alıyorsun ama.
Gerizekalı mısın Mithat? Boğulalım mı? Ha? Vahşi doğada her attığın adıma dikkat edecek. Allah belanı. Ne oluyor?
Oo evet. Faruk abi yuvarlanıyor. Faruk abi bir şey var mı?
Ha?
E düştün abi.
Ne düşmesi aslanım, atladım. Bir tehlike sezdim, anladın değil mi? Refleksler o biçim yani. Ya.
Hayda. Faruk abi dolap açılmıyor ya.
Nasıl açılmıyor ya, kaç kenara.
Abi ne yaptın öyle?
Dolap kilitli Mithat.
Abi kontrol edip bakardık yani.
Yok yok, kilitli, ben anladım.
Bekleyin lan siz. Faruk abiyi çağırdım. Heh, geliyor.
Gelsin bakalım, gelsin.
Bittiniz siz, bittiniz.
Yetiştim aslanım. Ne oluyor lan burada? Oo.
Faruk abi.
Ne yaptı lan öyle? Kaçalım beyler, bu adam tehlikeli. Kaçalım. Kaçmayın lan, kaçmayın. Virajı alamadım Mithat ya.
Olsun abi ya. Olsun.
Mithat gel aslanım gel. Tam dibe doğru koyacaksın.
Geliyorum abi.
Gel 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 gel. Daha buraya var ya, tank park ederim ben Mithat.
Var mı daha?
Daha var, gel. Oh gel gel gel. Aa, Mithat çok geldin ya.
Ya Faruk abi ne yapıyorsun?
Sen biraz geri zekalısın galiba.
E Allah Allah ya.
Beceriksiz ya bu. Lan Mithat, ufukta korsan Eyüp ve teknesi var aslanım. Hedefi aldım.
Abi. Abi.
Oo evet. Eyüp'ü batırdık arkadaşlar. Bakın.
Adam gidiyor ya.
Eyüp maşallah boğuluyorsun bugün. Hakiki bir boğulucu bak. Bugün Eyüp'ün reflekslerini test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım tehlikeyi sezebilecek mi? Evet, sezemedi arkadaşlar, hayırlı olsun. Evet, hazır mısın Mithat?
Hazırım abi.
İtekle bakalım Rümeysa Mithat'ı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Mithat'ı şu anda yolcu ediyoruz. Mithat, Salih Amel'le Hızır Reis'e selam söyle.
Aleykümselam abi.
Evet, sise gidiyor şu anda. Maşallah, bakın bu adam bir boyut değiştirici. Vaziyet alın, şimdi uçacağım.
Abi ipi bırakmasan yeterli, tamam mı?
Ne diyorsun lan?
İpi bırakma, kendini sal yeter abi, tamam?
Ne bırakacağım aslanım, salak mıyız biz o kadar? Geri bas.
Hadi bakalım abi. Oo.
Çok sinirlendim.
Kaçın beyler, kaçın kaçın kaçın.
Kaçın lan mermiden hızlıysanız.
Abi.
Bekliyorum.